Adana'mıza.
Çok kıymetli Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanımız, Saadet Partisi İlçe Başkanımız buradalar. Deva Partisi buradalar. Kadın kollarımız burada. Tabii çok değerli hemşerilerim, Ceyhanlı hemşerilerim buradalar. Belediye personelimiz burada. Yönetimimiz burada. Değerli basınımız burada. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Tabii burada bugün Altın Koza Film Festivali'nin 29. Yılında geçen yılda açık havada bir sinema gösterimiz olmuştu. Çok keyifle seyretmiştik. Tabii bu sene de yine aynı şekilde Müfit Bey'in yönetmenliğinde çok güzel bir film seyredeceğiz. Tabii ayrıca bir ayrı bir hayranlığımız var kendisine. Kendi şahsım adına da öyle söyleyeyim. Defalarca filmini seyredip hem kendimize bazı örnekler aldığımız, keyifle izlediğimiz, gülerek izlediğimiz filmleri olmuştur. Kendilerine burada teşekkür ediyorum yine. Tabii ki bu arada Zeydan Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. İlçelerde bu açık hava sinemalarının etkinliklerini yapmasından dolayı Zeydan Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Çok fazla uzatmayayım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Ses 1 2 ses sound.